Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok büyük bir parka geldik.
Merhaba arkadaşlar. Koskoca bir parktayız.
Burada oyun oynayacağız.
<laughs> Hadi bakalım başlayalım mı Yazel? Hadi bakalım koş çabuk. 3'e kadar sayacağım, oraya çabuk çık. 1, 2, 3. Oo, çok hızlısın <laughs> Yazel. Geliyor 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 arkadaşlar. Of. Ya da tekrar 1, 2, 3. Şimdi öbürküsüne çık Yazel, en üstte. Çıkıyor çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor. Dikkat et Yazel, orada çocuklar çokmuş. Sen kay anneciğim, gir kay. Hadi bakalım nereden gelecek Yazel. Yazel nereden gelecek bakalım. Kayıyor musun?
Zeynep çekil çocuklar
Yazel. Kayabildin mi anneciğim?
Evet.
Of. Şimdi salıncaktayız sıra. Yazel şu anda çok hızlı bir şekilde eğleniyoruz. Değil mi Yazel?
Şimdi uçacağız.
Evet. Yazel şu anda her şeyi hızlandırmış bulunuyor. Yani ağır ağır değil de hızlıca biz takılıyoruz.
Bir sonraki videoda çok ağır takılacağım.
Tamam. Evet Yazel, her şeyi hızlı hızlı hallediyoruz. Salıncaktayız şimdi. Yazel şunlara da bin anneciğim, çabuk hızlı bir şekilde. Olur mu?
Tamam.
Hadi Yazel'cim. Hoppala. Hadi bakalım çabuk çabuk hızlı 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 bir şekilde onlara bin. Tıkıdıklara bin çabuk. Hangisine bineceksin seç. Yazel mavi de güzeldi ama neyse. Hızlı bir şekilde bu mu oluyor? <laughs>
Biraz hızlı olacak.
Tık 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 yap. Ama kulakları da yok. Nereden tutacaksın Yazel? <laughs> Yazel maviye bin. Yazel çabuk maviye bin. Ama hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Tamam. Başka ne var burada Yazel?
Ben bunu ölürüm.
<laughs> Bu önümdeki. Nereye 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 Yazel? Kız nereye koşuyorsun? Koşamıyorum. Evet şimdi hızlı bir şekilde başlarız Yazel. Çabuk çabuk çabuk. Hayır hayır. Aletlerden ona uygun hareketleri yapıyorsun. Çabuk tak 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 hızlı şekilde yap. Tamam Yazel'cim, diğerine gel. Dönder kendini Yazel. Oo, tamam. <laughs> Bize göre bu da bize göre.
Başka ne bineceğiz?
Başka Yazel şunu da yap ayaklarını.
Şurada bir şey var. Neymiş o acaba?
Neymiş acaba o? Yazel onlar sana göre değil bence. Nasıl çıkacaksın?
Çıkamıyorum ki.
Hızlı bir şekilde eğleniyoruz güya. Bakalım nasıl eğleneceğiz. Hadi Yazel hızlı hızlı hızlı. 1 2 1 2 çabuk. Yaptın mı?
Kendi kilom kadar vallahi.
Sporumuzu da yaptık. Ayaklarına dikkat ediyorsun. Çok sert gelir. Hadi bakalım. Yazel. Tamam mı? Yeterli mi bu kadar?
Çok çok sıcak arkadaşlar.
Bilmiyorum ama başka bir şey kalmadı.
Burası çok sıcak. Bir şeydi.
Başıma güneş geçti.
Evet. Neyse arkadaşlar.
Bir kere daha kayalım 5 saniyede. Bir kere.
Kendiniz tamam. Tamam o zaman. Kapatmıyorum. Yazel çabuk 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar Yazel çok hızlı. Çabuk kay bakalım. Bakın arkadaşlar işte bu kadar. Hadi.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.